Come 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 come. Yemin ediyorum var ya, çok pis bir şey oldu. İşte polisin olduğu yer burası. Ne satıyorsun? Mapusa. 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 Şimdi gidip korna basmasını isteyeceğim. Dayı, benim babam da kamyoncu. One time. Allah'ına kurban. One more, one more. Selam arkadaşlar. Arambol'e gidiyoruz. Dani ile beraber gezeceğiz. O da YouTuber, güzel bir kanalı var. Go Dani.
Good.
Go Dani.
Let's rock and roll.
Yeah!
Go a rock, say. Hey, but big cat.
Go! Woohoo!
Ah.
Mağazadan kaçtı. It's okay. Trafik tıkandı, gidemiyoruz. Kop kop. Come come. Right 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 right. Yemin ediyorum var ya, çok pis bir şey oldu. Böyle köprünün üzerinde gidiyoruz. Çevirme var. Polisler çevirme atmış. Dubalar falan var yani. Bu bastı gaza gidiyor. Ben bağırıyorum. Stop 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 stop. Bu basıyor, gaza basıyor falan. Polisler önünü geçti. Tam polisin yanına yaklaştı. Bir daha gaza bir bastı. <laughs> Fuck.
Pulsar no stop.
Good shot. Yeah, no stop. <laughs> De bağırıyorum, dur dur stop stop diye bağırıyorum, böyle durmuyor bu.
Pulsar no stopping.
Lan ne yapacağız falan, arkama baktım polis arabaya biniyor geliyor, bir polis çekti tuttu falan onu. Gitme falan şey yaptı buna, gitme falan yani hareket yaptı, görüyorum orada. Ananı sikeyim dedim, Hindistan'da polislik olacağız, şeye düşeceğiz. <laughs> Kar karakola düşeceğiz. Neyse buna dedim niye durmadın? Dedi ki işte dursaydım para isteyeceklerdi, rüşvet isteyeceklerdi. O yüzden durmadım falan. Ne kadar isterler? How much money police? You want?
Thousands, thousands.
Thousand, one thousand? You, me, me?
Yeah.
Me, me one thousand, you?
Let me know.
Bana, <laughs> bana yok diyor, benim için değil diyor. Çünkü durmadı. <laughs> Böyle bir yere geldik. Sol tarafım deniz, sağ tarafımsa nehir arkadaşlar. Tam ortada, burada yüzeceğim şimdi.
İşte polisin olduğu yer burasıydı. Hostelden ayrıldım. İki gün sonra doğum günüm var. on bir Şubat. O yüzden burası çok sakin. Orası da sakin aslında. Ee, ama biraz daha böyle güzel orası. Oraya gitmek istedim. Dün işte Deni ile gittiğimiz yer. Orada kalacağım. İki tane otobüs değiştireceğim. Bakalım yolda başımıza neler gelecek bilmiyorum. Şimdi ikinci soldan dönmem gerekiyormuş. Birinci solu geçtik mi biz? Yok, geçmedik. <laughs> Geçmedik. Sol falan geçmedik. Bunu size fon olarak göstermeyeceğim. Çünkü bunu böyle detaylı bir şekilde görün. What? Yeah, I go.
You are coming?
Yeah, yeah, please. Left, right, yeah?
Which side you want to go?
Uh, no, bus station left, right. Soldan gideceğiz. You where are?
I want to go to A T M.
A T M, okay, maybe bus station have.
Ah. Which side?
Left, right. Near, near. U dön, U çek şuradan bir. Aynen, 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 aynen yapıştır. Biraz önce bana A T M sordu. Arkaya gideceğim dedi. Sonra gel beraber gidelim dedi. Gördünüz işte gidiyoruz. İşte yol böyle sürekli bir şeyler çıkartıyor. Geldik kalabalığa. Excuse me. Where are Arambol bus station?
Yeah, go Mapsa.
This Mapsa after.
After Arambol.
This way.
Yeah, yeah, go stay after car, stay there.
This Karen. Karen.
After this car, stay there.
Yeah? Okay, thank you so much. Yavaş lan. Hey, hey. O gün ben buraya geldim evet ama akşamdı. Aha burası station. Bugün Hindistan'a geleli bir ay oldu. Bir aylık bir şey almıştım, sim kart almıştım. Belki bir ay kalmam diye, iki ay kalmam diye ama kalacağım. Şimdi burada e, şey yapıyor. Sim karta yükleme yapıyor. yirmi yani on dört lira günde bir buçuk gigabyte. Burada da bak şeyleri de var. Buradan sonra durağa geldim aslında. Durağın karşısındaydı. Buradan sonra durağa devam. Ne satıyorsun?
Sandal.
Siyanco.
Sandal, sandal.
Sandal. Türkçe anladı, ben ne satıyorum dedim. Bak bu kadar kolay iletişim. Guy, this bus Mapusa?
Yes.
Mapusa. Mapusa.
Mapusa.
Mapusa.
Mapusa.
Mapusa.
This is Labra duty.
Labra diye
Labra duty. This is pearls.
Yeah, taşları.
Pearls.
Yeah, pearls. Pearls.
Pearls.
Pearls.
You're from?
Turkey.
Turkey.
Yeah. You from? You from? Egypt.
Which?
Tamil Nadu.
India?
Yes.
Really? You face no India. Maybe Italiano, maybe England.
No, Thailand.
<laughs> One X?
This is one X. one X Rudraksha. This is Rudraksha.
This good. Best.
This is one X.
Yeah, Ranex. Ya Müslüm Ranex?
Yes.
Ya Müslüm. Tesbih arkadaşlar. Vallahi şu efsaneymiş yani. Harbi çok güzelmiş. Yakından göstermeye çalışacağım. This is good.
This is one X.
It is one X.
one X.
one X. Good, good. Good.
One this and nine. Price.
Kapatıyorum.
This is price thousand five hundred.
Thousand, thousand.
Thousand five.
yetmiş, yüz lira. Five hundred.
Thousand five.
Ya aynı aynı. on liraya alırım bunu ha. Good price, good.
You how much your price?
Mapusa.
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 Mapusa. Try. Okay, okay. Okay. <laughs> Can yerim seni.
వచ్చేస్తాను
Küçükken bunu çok yapıyordum. Sağ ol kardeş. Suymuş.
దాని ఏమో మన
Enteresan kafa sallıyorlar ya. Kara bebeler. Hindistan'da ön koltuklar bayanın, bayanlarındır. Şu anda adamı kovuyor bak. Birazdan döver bu. Bak adama nasıl dikiliyor. Kalk oradan diyor, kalk. Sağ tarafta yazıyor zaten yalnızca kadınlar diye. Kalkmıyor da. Bak kadın da bir arkasında oturuyor. Normalde erkeklerin oturacağı yerde. Vallahi gizli çekiyorum çünkü biraz önce parayı verirken bana çok sert baktı. Şimdi sıkıntı çıkartmasın. Ama sonuçta ben Çin Çinliyim dayıcım yani. Hani ezdirmem sana kendimi. Good, good price, good price, very good price. Neyse sakinleşti biraz. Arada bana böyle çok sert bakışlar falan atıyor ya. Anlayamadım. Dayı hayır mı hayır mı? Aha aynı babamın kornası. Yemin ederim babamın kornası. Benim babam da kamyoncu. Vallahi bas. Vale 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 vale. Şimdi gidip korna basmasını isteyeceğim şoförden.
Dayı benim babam da kamyoncu. Dara rara. Dara rara. One time. Allah'ına kurban. One more, one more. Benim babam da kamyoncu babam. My father try care. Yeah. Sem sem korna. Ops. Bas bas one more bro. Allah'ına kurban. Yes yes. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bomba bomba.
GoPro
Where are you from? India?
Ah, yes.
Which city?
Andhra Pradesh.
Andhra Pradesh. Okay. South, South?
Ah, South India.
South India. Okay, okay.
It's got turned off.
Yeah, GoPro.
Ah, GoPro.
Yeah. Şaşırdım. Yes ya. Beni çekti. Yes, here, here, here. Glass, glass, glass ticket. Glass ticket.
Yeah, goggles.
<laughs> Yeah.
Hi, Subani. I am Subani.
I am Subani. Subani.
Where are you from?
I am from Turkey.
Turkey.
Yeah.
Turkey.
Turkey, yeah.
Turkey.
Turkey about what thing?
What?
Turkey about what thing?
What?
Turkey about what thing?
Turkey. About
About yeah. What thing?
What I think. Uh, I think it's a beautiful city.
Yeah. What do you think? Yeah.
Yeah.
Which city beautiful?
Istanbul.
Yes.
Uh, are you from Istanbul?
No, me from Turkey.
Turkey.
Uh, sorry, <laughs> fuck. Uh, Ankara. Ankara. Öyle vallahi çok eğleniyoruz. Gerçekten çok eğleniyoruz.
బాబు నువ్వే నన్ను comment చేయాలి బాబు.
Şey var diye değil böyle. E, video açık diye değil yani. Ben bunu yapmayı seviyorum.
YouTube famous heroine.
Hep halkla iç içe giriyorum böyle.
మామూలుగా బట్టలు ఉతుకుతారు కదా.
From how long have you been?
Şimdi bizim Azer <laughs> bizim Azer'in şarkısını öğrettim bunlara. Gel gel, come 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 come. Come come come. Yes, one two three.
Mapusame ane ane.
Şöyle. Mapusame yani yani yani.
Mapusame ane ane.
Dardayım yani yani.
Ane ane.
Gel gel, come come. Big big sound. Okay. Okay, come come.
Come on,
Big Mapusame yani yani.
Mapusame ane ane.
One more. Come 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 come. Me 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 okay. One two yeah three.
Enjoy bro. Thank you so much. Ananı sikeyim. Benim backpacker otobüsün içinde kaldı. <laughs> Oh bro. Ay. Çantam burada kaldı. Where are Arambol Station?
Gel bak.
This one?
Bus, U P one bus, no?
Yeah, no.
Huh?
No, beach. Yeah.
Arambol Beach.
This. Okay, thank you so much. Okay, okay.
Yes.
Arambol Beach, Arambol Beach, Arambol Beach, Arambol Beach'e gidiyoruz. Hey, Arambol Beach? Okay.
Can you put any
In backpacker baggage? Inside, inside laptop have.
No problem, friend.
Okay.
This one, this one bag, this one laptop.
This one, this Ah, okay, one. Sorry.
Maybe they are not open. On all people not open.
Ah.
I am coming not the not open box.
Okay, two only. Bo no box?
This box not open.
Ah, okay, okay.
I am coming here. I am open only.
I know, I know. I'm going inside. Thank you so much.
This one, this side, this side.
Oops, okay, this one.
Not your country. This country is.
<laughs> Aa, güzel. Ha siktir, çok kalabalık ya.
Okay, okay,
Ulan ne güzel ayak şeyde gideceğiz diyorduk ya.
Padisa, padisa, padisa,
I am go arka.
padisa, padisa, padisa.
Bak burada işte sağda ve solda kadınlar oturuyor. Mesela şu turisti birazdan muhtemelen kaldırırlar buradan.
Sir, फाटल्यान फाटल्यान last seater bus, last seater bus एकदम चौक जाण बसल्या.
Ya go go.
फाटल्यान gone bus, gone bus.
Come bu. Sorry. En az bir saatlik yolumuz var. Ayakta mı gideceğim ya? Vallahi çok fazla yol var. Bak polisler karşıda, dün Deni ile yaptığımız yer karşıda bak. Kaçtığımız yer. Tam saniyesinde herhalde şey yaptım ya. Tek sözüm. Dün Deni ile kaçtığımız, polisten kaçtığımız yer oraydı. Polisler yine aynı noktada duruyor. Ama herhalde çekememiş olabilirim. Bir buçuk kilometre var hostele. bir nokta dört kaldı. Gidiyorum şimdi oraya doğru. Bu deniz kenarında bir yer. Bayağı da ucuz. Orada birkaç gün kalırım. İnterneti de güzelse. Duydunuz mu bilmiyorum ama gel bende kal dedi kadın. Arkamdaki biraz önceki kadın. Şimdi aha karşıda güzel bir yere benziyor. Bakalım bakalım bakalım. Kahvaltı yapmadım. Şimdi benim için öğle yemeği ve kahvaltı bir arada olabilir. Güzel, temiz görünüyor.
Hello guys. This is chicken? What? That's dosa. Good? Okay, I try. Çok sıcak. Patates var içinde. Havuç var. Turp değil, turpa benziyor da yani değil onunla. Alakası yok. Biraz acı var, çok az, çok az. Bu sosun adı neydi? Bayağı lezzetli. Vallahi lezzetli. Çok güzel. Evet.
Yeah, but
Taksi? No taksi. Durmuyorlar, durmuyorlar. Zaten bu otostop işini bir beceremedim ya. Bir beceremedim ya. Ne zaman elimi kaldırsam yürüyerek daha hızlı giderim yani. O kadar yani. Kokuyor. Vallahi kokuyor. Abi herkes içer mi bu ülkede ya? <laughs> İçmeyen yok yani. Otostop yok ama farklı dükkanlar var arkadaşlar. Nerelerden geçtik, ne güzel baktın sen öyle. Nerelerden geçtik arkadaş. Sürekli bir şeyler yer değiştiriyor. Hostele geldim böyle denize, böyle zero yani. Sıfır. Şimdi şey yapacağız, yatağa. Duş alayım şöyle bir temizleneyim. Doluymuş ve şey ya. Benim gideceğim yere aslında bunlara adres sordum. Baktım orası güzel kalayım diye yukarı geç. Bak odalara baktık bir sürü falan. Sonra o da internetten baktı, doluymuş odası. Şimdi yedi bir de şey, şimdi tarif etti yedi dükkan sonra sola döneceğiniz dedi. yedi beni yine karşıladı yani, bakalım. Gidiyoruz. yedi numaradan sola dön. Buldum. Sonunda buldum hosteli. Burası. Hi, hello. Hello guys.
You want sleeping there?
What?
You door room, you
Yeah, dorm, yeah, dorm.
where is and back where you keep?
What?
Where you, you keep the room? This room or
No, no room, bedroom, mix room.
uh, mix door room I don't upside, upside.
Dorm. Hostel, hostel. Hostel. Yes, okay, no problem.
Uh, you shape the yeah.
Open, open. Really? Okay, no problem.
You shape.
Teras varmış, terasa gidiyoruz, terasa gidiyoruz. Ups.
<laughs> No hostel? I know, okay. Of, bana gösterdiği yere bak ya, yatak bile yok ya. Terası bana açacak. Booking'ten baktım geldim yani. Resim yok ama karma yatakhane yazıyor. Orası karma yatakhane mi? Şimdi buraları vereyim diyor sana iki yüze aynı paraya. Şimdi bir yer bakmam lazım. Yeni bir yer bakmam lazım. Bir daha fotoğrafını görmediğim bir yere rezervasyon yaptırmayacağım. Neredeyim ben arkadaş ya? Nereye geldik arkadaş? Neresi burası oğlum? Böyle karışık işlerin içine giriyorum ya. Bir kere daha olduydu. Bir daha olmayacak. <laughs> Bitti. İnternet çekmiyor, o yüzden bir şey de arayamıyorum. Ah, buluruz inşallah bugün kalacak bir yer. Hello, where are hostel?
Which hostel?
Hostel, yeah, I know. I search. No, no.
No idea.
Okay.
Maybe this side.
This. Peki. Ne bileyim hangi hostel. İnternet çekse ben de bulacağım bir tane de. Ah, şurası guest house var mıydı burada ya? Sanki buranın şeyini gördüm ben. Fotoğrafını görmüş olabilirim bir tek. Burada yokmuş, kalamadık yine. Ha, şuraya gideceğiz bak. Ha. Siktir ya. Dur bir ayar çekmem lazım. İnternet geldi. Çocuk aferin, hemen böyle götürüyor abisini. This way? Booking nokta com'da iki yüz baht. İşte on dört lira üç yüz istedi. Şimdi onu gösteriyorum. Böyle bir yer bulabildim sonunda. Telefonda çekmeyince insan çıldırıyor arkadaş. Yoruldum vallahi, çok yoruldum. Harbiden yoruldum. Şimdi ne yapacağım? Üstümü değiştirip denize gideceğim.